Evet, Kurban Bayramı öncesi vatandaşın kapalı çarşıya ilgisi yoğun. Biz de Kayseri Bakış Haber olarak bu seneki fiyat ve alım güçlerini sizler için sorduk. Bakalım vatandaşlarımız ve esnaflarımız neler söyledi?
Teşekkür ederim. İyi gidiyor çok şükür.
Peki neler alabildiniz? Fiyatlar hakkında bilginiz var mı?
Çok yüksek. Hani hiçbir şey alamıyoruz. Elimizi yani e, elimizi cebimize atamıyoruz. O civarlara öyle düşünün yani.
Merhabalar teyzeciğim. Bayram alışverişinde misiniz? Neler almak istiyorsun?
Etek polis
Nasıl peki fiyatlar hakkında bilgin var mı?
var. İyi normal yani şey değil.
Bütçene uyuyor mu?
Uyuyor.
Sen amca sen ne aldın üstüne?
Ben bir şey almadım daha.
Almadın mı?
Yok niyetim var da kısmet.
Fiyatlar hakkında bilgin var mı?
Fiyatlar da iyi yani normal.
Mikrofonumuza konuşan esnaflarımızdan bazıları bu durumdan memnunken bazıları bu durumdan memnun değildi. Merhabalar. Ayakkabı fiyatlarınız ne durumda şu an?
E, ortalama e, 250'den başlıyor 450'ye kadar var bizde şu anda.
Peki insanların e, ilgisi nasıl?
İlgisi şu anda iyi. Çok güzel. Gurbetçiler de geliyor. Ondan dolayı da fiyatlarımız da uygun. E, tercih biz e, oluyoruz inşallah bekliyoruz.
Nasıl peki şu an işleriniz?
İşlerimiz çok kötü şu anda. Hiç yani be- beklentilen böyle bayram havası kesinlikle yok. Geçen bayramlara nazaran baktığımızda hiç yarı yarıya bile yok. Pahalılıktan dolayı millet ya alışveriş de yapamıyor, kurbanını da kesemiyor. Sıkıntılı bir durum var ortada. O yüzden yani Allah yardımcı olsun. Demek istediklerim bu kadar.